E, yardım etmek isteyen insanlar arasında biz bir köprüyüz, bir bağız. E, insanlar e, yardım edecekler fakat hani edecekleri yeri bilmiyorlar. Acaba doğru yere mi gidiyor, veriyoruz, onu bilmiyorlar.
Edirne Bedensel Engellileri ve Ailelerini Koruma Yardımlaşma Derneği Ramazan ayında hayırseverlerle ihtiyaç sahiplerini buluşturmak amacıyla veren el ile alan eli buluşturuyoruz etkinliği başlattı.
E, dediler ki sizler de üyelerinizden veya size gelen talepte bulunan insanlara e, bizler yardımcı olsak ama bizim veren al el ile alan eli buluşturuyoruz etkinliğimiz. E, şöyle. Bizlere, bizler burada her zaman söylediğimiz gibi dernek olarak bir aracı kurumuz. İhtiyacı olan insanlarla yardım etmek isteyen insanlar arasında biz bir köprüyüz, bir bağız. İnsanlar yardım edecekler fakat hani edecekleri yeri bilmiyorlar. Acaba doğru yere mi gidiyor, veriyoruz, onu bilmiyorlar. Dediler ki sizler de üyelerinizden veya size gelen talepte bulunan insanlara bizler yardımcı olsak ama bizim bizi bilmeseler nasıl olur? Biz hani verdiğimizi deşifre etmek istemiyoruz. Siz verin, sizin aracılığınızla ulaşmış olalım dediler.
Edirne Bedensel Engellileri ve Ailelerini Koruma Yardımlaşma Derneği Başkanı Dilek Kaynak, televizyonumuza yaptığı açıklamada her Ramazan ayında olduğu gibi bu Ramazan'da da hayırsever kişi ve kuruluşlardan gelen yardım paketleriyle ihtiyaç sahibi engellilerin taleplerinin karşılandığını belirtti.
Sonra dedik ki tabii seve seve bizler bunu kabul ederiz. Bizlere yardımcı olan birçok kurum, kuruluş var bu anlamda. Kurum ve kuruluşları ben burada söylemek istiyorum.
Yardım paketlerinin dernek üyesi olmayan ihtiyaç sahibi engelli bireylere de ulaştırılacağını belirten Kaynak, her yıl olduğu gibi bu yılda da yönetim kurulu olarak aldığımız karar doğrultusunda çeşitli hayırsever kurum, kuruluş ve şahıslardan gelen Ramazan yardım paketlerini öncelikle engelli üyelerime, daha sonra üyemiz olmadığı halde ihtiyaç sahibi olduğunu tespit ettiğimiz engelli bireylere dağıtımını yapacağız şeklinde konuştu.
Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz onlara. Ee, sadece Ramazan ayı içerisinde değil, her zaman elleri üzerimizdedir, derneğimizin üzerindedir. Her zaman katkılarını, yardımlarını bizlere sunuyorlar. Türkiye Yardımsever Kadınlar Derneği. Bu dernekteki yönetim kurulundaki arkadaşlar otuz koli kadar yardım. Bizlere yardımcı olan birçok kurum, kuruluş var bu anlamda. Kurum ve kuruluşları ben burada söylemek istiyorum. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz onlara. Ee, sadece Ramazan e, ayı içerisinde değil, her zaman e, elleri üzerimizdedir, derneğimizin üzerindedir. Her zaman katkılarını, yardımlarını bizlere sunuyorlar. E, Türkiye Yardımsever Kadınlar Derneği. E, bu dernekteki yönetim kurulundaki arkadaşlar e, otuz koli kadar e, yardım, e, erzak yardımı getirdiler. E, ve gerekli yerlere biz onları e, ihtiyaç sahiplerine e, makbuz karşılığında, imza karşılığında aynı bağış teslim edildi makbuzu karşılığında teslim ediyoruz ihtiyaç sahiplerine. Orada bilgilerini yazıyoruz, imzalatıyoruz. Alırken de yardımı bize e, toplu yardım getirenlere yine aynı yardım e, alındı belgesiyle alıyoruz. Hepsini belgeliyoruz. Hiç kimsenin aklında bir soru işareti kalmıyor. E, Edirne Belediye Başkanlığı, e, Kızılay Edirne Şubesi, AK Parti Engelliler Koordinasyon Merkezi Koordinasyon Başkanı Naim Oruçoğlu abimiz, o da her zaman AK Parti İl Başkanlığı her zaman yanımızdalar. Erzak getiriyorlar onlar da, yine getirecekler bu senede.
E, Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğümüz Bilgin Özbaş, e, Aile ve e, Sosyal Yardımlaşma Vakfı Müdürümüz Hicran Balı. E, İhtiyaç sahipleri olan herkesi e, onlara yönlendiriyoruz. Gerekirse onlar bizlere getiriyorlar. E, kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.